911.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Evime hırsız girdi ve her şeyimi aldı.
Evinizin adresini söyler misiniz? Olay yerine bir ekip gönderiyorum.
Merkez olay yerindeyiz. Hanımefendi, olay nasıl gerçekleşti?
Kapı açıktı ve o sırada çok iyi niyetli bir adam içeriye giriverdi. Benim için arabamı tamire götürebileceğini söyledi. Ben de anahtarları ona verdim. Influencer olduğumu duyunca Instagram hesabımı verirsem bir sürü takipçi getirebileceğini söyledi. Yeni kurduğum şirketimin evrak işleri birikmişti. Yerlerini gösterirsem bana yardım edeceğini söyledi. E-Devlet şifremi söylersem bireysel emeklilik işlemlerini halledebileceğini söyledi. Benim için bankadan kredi alabileceğini, yalnızca TC'mi vermemin yeterli olduğunu söyledi. O çok iyi biriydi. Bana yardımcı olmak istiyordu sadece.
Ve bu olay size garip gelmedi, öyle mi?
Tabii ki de bunları yapmadım. Kişisel bilgilerin kimseyle paylaşılmayacağını herkes bilir.